Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bana abone olan kişilere teker teker abone olacağım. Abonelikten de geri çıkmayacağım. Çünkü bana abone olanlara çok teşekkür ediyorum. YouTube Mekan abone oldum. Gabi Elizabeth Casti'ye abone oldum. Cevdet Can Torun seksen üç abone oldum. Russell Like to Q ya işte her neyse. Serap B T K abone oldum. Nazik Akyar abone oldum. Semih Tatlı abone oldum. Mami abone oldum. Bu bu ne lan? Uğur Alger abone oldum. Düzo abone oldum. Black Bitcoin abone oldum. Marfedo dondurma mı? Marfedo dondurma abone oldum. Al Martin abone oldum. Soft videolar abone oldum. Çekil artık yazı. Match Attacks Without abone oldum. Arkadaşlar bir de üç tane Acar'la beraber video paylaştım. Onları da ben size göstereyim iki dakika. Tek videoda.
遗忘，遗忘，都遗忘，去年的烦恼和姑娘。莫慌，莫慌，都莫慌，
今年的姑娘更漂亮。
遗忘。
Diğer videomuz da bu. Diğer videoda bu.
İçeri girerken dikkat et, bak kapıda yazıyor on numara.
Acar biraz garip dans etmiş. Böyle üç tane video paylaştım arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.